Evet, merhaba sevgili takipçilerimiz. Ee, takipçi sayımız her geçen gün artmakta. İlginizden dolayı bizler teşekkür ediyoruz. Ee, ve e, her konuda sizlere özellikle S G K konusunda yardımcı olmak için de elimizden geleni yapıyoruz. Ee, değerli konuğumuz Mehmet Sıddık Karaca, hukukçu, sosyal güvenlik uzmanı, her daim gece gündüz tüm gelişmeleri e, yakından takip ediyor. Keza ben de öyle ve son dakika e, tüm gelişmeleri sizlere an be an aktarmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin, takipte kalın ve abone sayımızın da e, çoğalması gerekiyor. Abone olmayı da sakın ama sakın unutmayın diyorum. Saygılarımı sunuyorum. Evet, e, merhaba Mehmet Bey.
Merhaba Ahmet Bey.
E, bugün yine e, önemli bir konuyu konuşacağız. Bu konuyla ilgili de çok e, fazlasıyla mesajlar geliyor. E, bizi yurt dışından da çok izleyenler var. Özellikle Almanya'dan e, çok izleyicilerimiz e, görülmekte. E, diyorlar ki yurt dışı borçlanmasıyla ilgili e, bilgilendirme istiyorlar.
Evet, evet.
Bu konuya da hemen bir değinelim. Ardından diğer konuları da e, sonraki videolarımızda devam edeceğiz.
Ee, Ahmet Bey, bu konu gerçekten çok önemli. Özellikle yurt dışında yaşayan ve bir şekilde yurt dışına gitmiş, çalışma <clears throat> çalışma süreçlerini yönetmişler veya e, biliyorsunuz eşlerin orada, e, hanımefendilerin orada olmaları yeterli. Beylerin çalışma göstermeleri ama hanımefendilerin orada olmaları yeterli oluyor evlilikten dolayı.
Evet.
E, bunu bu yöne, bu, bu tür yönelik çalı, borçlanma e, sistemlerimizde e, bizim için çok önemli olan yıl maalesef e, bin dokuz yüz, iki bin on dokuz yılı. Neden iki bin on dokuz yılı? Çünkü o iki bin on dokuz yılında Sosyal Güvenlik Kurumumuz bir e, kanun değişikliğine gitti. Ve doğal olarak da e, bu her ne kadar Avrupa'daki e, ilgili temsilcilerimizce de e, oradaki kamuoyu veya oradaki vatandaşlarımıza duyuru yapıldıysa da ama yine buna rağmen bunun takibi veya işte süreci yönlendirmesi biraz sıkıntılı olduğu için de çok farklı bir süreç elde edilemedi.
Hı hı.
Hatta bununla ilgili de özellikle yurt dışı temsilcilerimizin e, oradaki gelen taleplere yönelik olarak e, vatandaşlarımızın bu yasanın ilgili bir tekrar e, hep her seferinde siz böyle bir mağdurların bir takım şeylerini e, ne yapıyorsunuz? İşte bir hak daha verilsin, bir hak daha verilsin falan.
Tabii tabii.
Benim kişisel kanaatim bunun da tekrar gözden geçirilmesi lazım. Çünkü e, bu süreç yurt dışında hiç kimse biliyorsunuz vatanını bırakıp e, ülkesinin dışında başka bir yerde çalışıp e, hayatını orada kazanıp sonra ülkesine gelmek gibi e, bir şeyinde olmak istemez ama koşullar, şartlar, ülkenin içinde bulunduğu durum veya E, istek arzular gibi gibi gibi. Ama bir şekilde yurt dışında bulunmaları da bizim için çok çok önemli. Türk milleti açısından da çok çok önemli. Çünkü en iyi e, tanıtım ya da en e, ideal tanıtım ve oradaki varlığımızın, yurt dışındaki varlığımızın e, her yönüyle varlığımız bizim için çok önemli. Doğal olarak da yurt dışındaki vatandaşlarımızın borçlanması hususunda çok önemli, e, ciddi bir e, değişiklik olduğunu belirtelim ve bunun kriter olarak da temel yasası olan beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanundaki en son yapılan değişiklik bu, biliyorsunuz beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanunumuz borçlanmalarla ilgili e, kanundur. Bunun içinde yurt dışında var. Şimdi e, eskiden e, Türkiye'de bulunmaları halinde veya oradaki çalışmışlarını buraya getirmeleri halinde veya oradaki buradaki işte bir an için sigortalık sürelerini falan gibi, ama doksan dokuzdan sonra tüm yurt dışı vatandaşlarımızın geçmişlerine bakılmamaksızın dokuz bin gün üzerinden bir borçlanmaya tabi tutuldu ve bugün itibariyle de bir günü, borçlanma bir günü bizim Türk vatandaşlarımızdan farklıdır. üç yüz T L'den, Türk parasıyla üç yüz T L'den hesaplanıyor. Bu, bu, bu çok önemli değil aslında. Yani şöyle önemli değil. Yurt dışındaki insan vatandaşlarımızın şeyleri şu, düşünceleri şu. Hani biz gitmeden önce bizim Türkiye'de bazı kazanılmış haklarımız vardır. Ve bu haklarını bir şekilde öyle ya da böyle kullanmak istiyoruz. Ee, ne bileyim işte e, günlerimizin sayılmasının ötesinde giriş tarihimizin esas alınması, illa da hepimizin beş bin ve hepimizin dokuz bin güne tabi tutulmaması gibi gibi gibi. O açıdan bu yurt dışı borçlanmalarla ilgili çok ciddi ve çok doğru çalışma yapmak lazım. Vatandaşlarımızın özellikle ısrar ediyorum. Bir de bu son zamanlarda duyuyorum işte yurt dışında bazı büroların, ofislerin ya da hukuk bürolarının Türkiye'de baş, bir takım a, mevcut olan iktidarla bağlantılı hareket ettikleri iddiaları veya onlarla birlikte bir şeyler yapacaklarını gibi bir takım şeyler duyuyorum. Çünkü ben de biliyorsunuz ben de yurt dışına gidip geliyorum malum biliyorsunuz, üniversiteden dolayı.
Evet.
Netice itibariyle burada şu çok önemli Ahmet Bey. Buna da e, çok şey yapılmasın, e, dikkate alınmasın. Hatta bunlarla ilgili bizim elçiliklerimiz ve konsolosluklarımızla doğrudan doğruya temas sağlamalarında yarar var. Ama bir daha şunu belirtmek isterim ki e, bir de e, işte vatandaş hemen geliyor. Yaz dönemi genellikle bir de tatile geliyor. Tatile gelmişken de ben bu yurt dışı borçlanmamı da halledeyim gideyim falan deniyor. E, ama işte <clears throat> çok profesyonelce hareket etmek lazım. Mesela Türkiye'deki Türkiye giriş e, geriye dönük olarak saydığımız e, pasaport girişleriyle ilgili e, Emniyet Genel Müdürlüğümüzün verilerine bakarak geriye dönük gidiyoruz.
Hı hı.
Oradan e, Örneğin o sırada Türkiye'de değil ama Türkiye'de gibi işte çıkarken e, pasaportlarına damga vurulmuş veya giriş. Yani kısacası o kadar farklı bir hesaplama yöntemi var ki Ahmet Bey. Bunun çok profesyonelce, çok daha e, bu konusunda uzman olan insanlarla veya en azından bizim her sosyal güvenlik kurumumuzun bünyelerinde bulunan e, borçlanma servisin, servislerimizden bu konuda yardım almaları, profesyonel bir yardım almaları. Çünkü dokuz bin günü yatırıyorlar. O zaman bu sefer bazı günler çakışıyor. E, aynı anda ülkede bulunmakla birlikte bazı başka sıkıntılar oluyor. Çakışıyor bu sefer de e, ne oluyor? Tekrar emekliliği reddediliyor. Diyor ki gün eksikliği veya işte çapraz borçlanma veya başka bir e, hata nedeniyle bu sefer bir hüsran oluyor, bir neden oluyor. Bir de bu şu husus da çok önemli. Biliyorsunuz e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, hemen hemen her ülkeyle bir sosyal güvenlik anlaşması yapıyor Ahmet Bey. Tabii bu sosyal güvenlik anlaşmaları yapılırken ülkeler bazen e, kendi parasal değerlerini, yani kendi sınırlarında yaşayan e, vatandaşlarına veya yabancı vatandaşlarına veya çifte vatandaşlık hakkı elde etmiş kişilere e, bunların bir takım parasal hareketlerinin kontrolünü ister. Yani yıllardır aslında e, yurt dışı borçlanmalarının en önemli sebebi ve özendirilmesi sebebi, hatırlayın e, rahmetli Sayın Erbakan hatta bunu e, Euro'ya çevirerek, günlük borçlanmayı Euro'ya çevirerek yapmıştı. Niye? Döviz gelsin, döviz getirisi elde edilsin diye.
Hı hı hı.
Yani bir dönem iktidarlar bu konuya bir de böyle baktılar. Yani dediler ki işte şu kadar e, yurt dışında vatandaşımız var, şu kadar bir e, borçlanma olursa işte şu kadar bir dolar gelir, euro gelir ya da e, diğer yabancı para cinsinden veriler gelir. Şimdi e, bunları da belli ülkeler kendi ekonomik verileriyle başka türlü süreçler yönettiler. Ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyoruz. Örneğin bazen Türkiye'de emekli oluyorsunuz, Almanya'ya bildirmiyorsunuz. Veya Almanya'dan emekli oluyorsunuz, Türkiye'de Türkiye'ye bildirmiyorsunuz. Ve bakıyorsunuz ki ben sadece Alman örneğini verdim ama bu İngiltere olabilir, İtalya olabilir, Fransa olabilir, Yunanistan olabilir. O yüzden bu ülkelerle, yani emeklilik işlemleri yaparken vatandaşımız hangi ülkeden geldiğiyle birlikte e, Türkiye'de sosyal güvenlik hukuku, sosyal güvenlik kurumlarımızda yurt dışı e, işlemlerini yaparken sosyal güvenlik anlaşmasının olup olmadığına da bakmaları lazım. Ve o sos- sosyal güvenlik anlaşmalarının içeriğinin ne olduğunu da üç aşağı dört yukarı bir bilgi sahibi olsunlar. Ha belki bir hukuk, hukukçu kadar.
Yani şunu mu yapacaklar? Yıllarca yurt dışında çalışmış, belli emeklilik süresine gelmiş ama ülkemize dönmüş veya dönecek.
Evet. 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 Veya dönecek. Veya çifte maaş gibi. Yani hem oradan hem buradan emeklilik gibi.
Öncelikle e, uyumlu mu değil mi? E, Türkiye ile S G K ile o ülkenin S G K'sının uyumluluğunu mu sağlaması gerekiyor?
E, Sosyal Güvenlik Anlaşması.
Sosyal Güvenlik Anlaşması.
Ama ondan önce de iki bin on dokuz öncesi, iki bin on dokuz sonrası. iki bin on dokuzda belirtilen süre içerisinde buradaki mevcut olan haklarını kullandılar mı? Çünkü o zaman kanun koyucu belli bir süre tanıdı yurt dışındaki vatandaşlarımıza. Dediler ki eğer sizin bir önceki haklarınızın kaybolmasını istemiyorsanız en yakın konsoloslarınıza müracaat edin. İşte başvurularınızı alalım ve ona göre işlem yapalım. Netice itibariyle onu anlatmaya çalışıyorum. İşte bu süre başka bir sıkıntıya doğurdu, başka bir nedene doğurdu. Bu bir. İkincisi, özetleyecek olursak artık çünkü sanıyorum programın sonuna geliyoruz. Bir buna bakacaklar. İki, borçlanmayı yaptıklarında daha profesyonelce davranacaklar. Hani bunu turizm, şey, tatile geldim hadi halledeyim falan değil. Üç, borçlanma hususunu mutlaka ve mutlaka sosyal güvenlik e, kurumlarımızdaki yurt dışı servisleriyle ilgili birimlerle birebir bu konuyu aktivite etmeleri lazım. Birlikte hareket etmeleri lazım. E, dört, iki ülke arasındaki yapılan sosyal güvenlik anlaşmalarının ülkede kalıp kalmamaları veya Türkiye'deki belli sürelerini kendi ülkelerini ve bizim ülkemizde belli sürelerini geçirip geçirmemeleriyle ilgili maaşların kesintilerine uğrayıp uğramadığının mutlaka ve mutlaka teyidinin yapılması. Beş, en önemli unsur borçlanmanın alt sınırları, üst sınırları. Yani ne kadar maaş alacaksınız ve o maaşa göre ne kadar ödemeniz gerektiğini ve şu anda eğer iki bin on dokuz öncesi bir veriyle karşı karşıya değilseniz dokuz bin gün ve günlüğünüz bu yıl için üç yüz T L olmaktan ibaret olduğunda bilmelerini isteriz.
Peki. Başka ilave etmek istediğimiz bir şey var mı?
Aslında bu konu çok geniş ve çok detaylı bir konu.
Çok geniş, çok uzun bir konu.
Ee, ki muhtemelen sizi izleyen yurt dışındaki zaten de izliyorlarmış. Bu konuda çok yoğun bir şekilde talep geleceğine inanıyoruz. Daha sonra bununla ilgili birkaç daha sizin belirleyeceğiniz tarihlerde ve zamanlarda program yapmakta yarar görüyorum.
E, Program yapalım. Aynı zamanda da e, bu tür mağduriyeti olan izleyicilerimize de destek olalım.
Yani, yani olur.
Onları yönlendirelim.
Yani bunu şey yapıyorlar.
Bununla ilgili de sevgili izleyicilerimiz bize e, mesaj yazın. Yazdığınız mesajlarda iletişimlerinizi de yazın. Mail adresi de olabilir. E, Bizler de o, o mail adresiyle e, kontaklaşalım sizinle ve böylelikle e, problemleriniz varsa da onları gidermek için el birliğiyle birbirimize destek olmuş olalım diyelim ve bu bölümü de böylelikle kapatmış olalım.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Evet, takipte kalın, abone olmayı sakın ama.